Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve sendikamızın Genel Başkanı Sayın Yunus Değirmenci salonuna.
Özçelik İş Sendikası 15. Olağan Genel Kurulu Ankara Green Park Otel'de gerçekleştirildi. Genel Kurulda mevcut başkan Yunus Değirmenci delegelerin oyları ile bir kez daha genel başkan seçildi. İlk turda 3'te 2 oy oranına ulaşılamayınca ikinci tur seçimlerine geçildi. Burada ilk turda olduğu gibi Yunus Değirmenci rakibi karşısında üstünlük sağladı ve yeniden genel başkan seçildi.
Başkan, işte sendika! İşte başkan, işte sendika! İşte başkan, işte sendika!
Oy sayımından sonra üst kurul delegelerine hitaben konuşan Değirmenci, rakibimiz biz kazanacağız diyordu ama biz onu demiyoruz, biz Hak İş kazandı diyoruz, Özçelik İş kazandı diyoruz, emekçi kazandı diyoruz. Yarından itibaren tüm üyelerimizi kucaklamak için yollara düşeceğiz. Hepsi bizim kardeşimiz. Oy verenler ile vermeyenler arasında hiçbir fark yok bizim için. Büyük bir sorumluluğu omuzlarımıza yüklediniz. Bu sorumluluğu birlikte taşıyacağız. Ben her bir üyeme, delegeme teşekkür ediyorum dedi.
Başkan, işte sendika! İşte başkan, işte sendika! Bayram Başkan nerede? Biz oradayız. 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 Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Sağ yumruklar havada.
Arkadaşlar birer adım geriye gidelim. Oradan geriye doğru gidelim. Lütfen.
Seçimden sonra Genel Başkan Yunus Değirmenci'yi büyük bir coşku ile selamlayan emekçiler ise 2 günlük yorucu maraton sonrası kazananın Özçelik İş Sendikası olduğunu ifade ederek Genel Başkan Yunus Değirmenci ve ekibinin yanında omuz omuza mücadele edeceklerini dile getirdiler.
Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve sendikamızın Genel Başkanı Sayın Yunus Değirmenci.
İşte sendika! İşte başkan! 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 İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan! İşte başkan!